6. sınıflarla ikinci dönem birinci yazılı değerlendirmesi yapıyoruz. Arkadaşlar ilk önce soruları öğrencilerimize çözdürelim bakalım. Onların çözümlerini alalım. Burada aşağıdaki ifadelere karşılık gelenleri yazınız diyor. Bakın C karşılıklarını yazın demiş ama fark etmez C demesinin sebebi E karşılıkları da olur. Paranın 7 fazlası dediği için Gökay doğru yapmış. Ne diyecek burada Gökay? E artı ya da işte E artı 7 veya burada C yazdığı için C artı 7 de olur. Bu C burada bilinmeyeni sembolüdür. Bilinmeyeni ifade ediyor. Bir sayının iki katının dediği için 2C ya da 2E fark etmez. Artı 1 fazlası doğru yapmış. Bir sayının 7 fazlasının, bakın 7 fazlasının dediği için burada şöyle yapması lazım. Dikkat edin. E artı 7. Tabii biz buraya C yazdığımız için bakın şöyle C artı 7. 7 fazlasını dediği için önce 7'yi yazar ve parantez içine alırsınız. Bunu unutmayın. Sonra da 3 katı dediği için bakın çarpı 3 diyorsunuz. İşte bu kadar. Tamam mı? Çarpı 3, 3 katı. Parantez içine almazsanız işleminiz yanlış olur. Çünkü 3 kere 7 21. E artı 21 olur. Bizden istenen bu değil. Bunu açtığınız zaman çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğinden 3C artı 7 yapar. Buraya gelelim. Mutlak değerden bir sayı içindeki negatifse de pozitif çıkar. Pozitifse de pozitif çıkar. Bu yüzden artı 13'tür. Poyraz arkadaşınızın çamaşır makinesi ya da benim bulaşık makinesi gibi. Bu da yine pozitif olduğu için 42 olarak çıkar. Sadece arkadaşınızın şu yanlıştı. Parantez içine almayı unutmuştu. Geri kalan aferin doğru. Evet, Elanur'a gelelim. Büyükten küçüğe doğru sıralayın dediği için 19, 15, sonra 13, sonra 0, sonra eksi 6 ve eksi 3 doğru. 7 ile artı 4 arasındaki bakın x dersek x nedir arkadaşlar? Eksi 7 küçüktür x'ten. X de küçüktür artı 4'ten. Bu durumda içindekiler ne olur? Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3. Yani buradan ne oldu arkadaşlar?
Hocam ama tam sayılar.
Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olur değil mi? 10 tane sayımız.
Hocam tam sayılar diyor.
Efendim?
Tam sayılar diyor hocam ama.
İşte tam sayı bunlar zaten. Negatifler de tam sayıdır, pozitifler de tam sayıdır. Burada ne yapacağız?
Ha, pardon hocam, ben onu karıştırmışım.
Daha işimiz bitmedi, durun. Bakın bu eksi 1 ile bu artı 1 toplanırken birbirini götürür. Bu 2 ile eksi 2 toplanırken birbirini götürür. Çünkü biri eksi biri artıdır. 3'ten 3'ü çıkarırsanız bu da birbirini götürür. Geriye ne kaldı? Eksi 6, eksi 5 ve eksi 4 kaldı. Değil mi? Başka var mı? Yok. Bu yüzden cevabımız nedir? Eksi 15'tir. Yani 6 değildir. Anlaşıldı mı? Geldik buraya. Yukarıdaki sayı gruplarının aritmetik ortalamasını yazın diyor. Aritmetik ortalaması demek buradaki bütün sayıları toplayacaksınız. Bakın 9, 11 daha 20 yapar. Sonra bakalım başka toplanan var. 6 ile 14'ü topladınız 20 yaptı, 40 oldu. Sonra 7 ile 13'ü topladınız 20 yaptı, 60 oldu. Buraya kadar topladıklarımızı yazdık. 17 ile 8'i toplarsanız 25 yapar. Değil mi? Bakın 60 artı 25 oldu. Hemen yazalım. Diğerlerini de soruyu çözmek için vakitleri var. Sorularınız da eksik olmasın. Zeynep bak bu soru da senin. Evet. Şimdi 60 artı 25. <clears throat> Geriye ne kaldı? Çözmediğimiz 16 kaldı. <clears throat> Başka 10 kaldı. 26 yapar. Artı 26. Evet, 9 ile 11 almıştık. Şuradaki 16 ile 10'u da aldığımız zaman 26. 25, 26 daha 51 yapar. 60 ile de toplandığı zaman ne olur? Evet arkadaşlar. Buradan yuvarlayarak toplayabilirsiniz. Yani şöyle yapıyoruz. Hemen tekrar. Aritmetik ortalaması denince bize yapmamız gereken şudur arkadaşlar. İlk önce topladık. 8 artı 7 15 olur dedik. Sonra 13 ile 16'yı topladığımızda, tabii yuvarlayarak da toplayabilirsiniz. 44'e yükseldi. 17 ile 20'yi toplarsanız 37 olur. Neden 20'yi topladık? 6 ile 14'ün toplamı 20'dir. 17 daha gelirse 27 37 olur. 10 ile 11 ile 9'u toplarsanız 20'dir. 10 daha gelirse 30 olur değil mi? Buradan da sayımız ne oldu? 111 oldu. 111'i neye bölmemiz lazım? Sayılar kaç taneyse ona böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sayımız var arkadaşlar. Eğer 11 olsa çok güzel olurdu değil mi? Ama 2, 4, 6, 8, 10. Bu yüzden bölü 10 derseniz aritmetik ortalamanız 11,11 çıkar. Bakın bütün sayıları toplayacaksınız aritmetik ortalamayı bulmak için.
Bütün sayılar bölü sayının sayısı. Tamam mı arkadaşlar? Sayısına bölersiniz. Yani bütün sayıların toplamı neymiş? 111'miş. Burada 11 tane sayı olduğu için 111 bölü 10 dedik. 10 tane sayı var. Buradan da 11,1 olarak bulduk. Şimdi diğer sorumuza gelelim Kerem'e. Bölersen 10'a 32 tam 10'da 4. Doğru. Şimdi burada önce bakın soldan sağa doğru gidelim. Eksi 6 ile 5'i toplarsan ya da önce pozitifleri topla. Bakın burada bir 5 var, burada 7 var. Ne yaptı? 12 yaptı. Burada bir eksi 6 var. Bakın normalde bunları bir de eksi 1 var ama eksi 1 çıkarılacakmış. O yüzden eksi 6 dediniz. Buradan 6'yı buldunuz. Bunları size detaylı bir şekilde arkadaşlar anlatacağım yazılıdan sonra. Buradan da eksi 1'i çıkarırsanız bu aslında 7 yapar. Çünkü niçin? Milattan önce doğan biri milattan sonra arasındaki fark ne olur? 7 oldu. Bak gördünüz değil mi? Milattan bir yıl önce doğmuş. Ve 6 milatta kaç yaşında olur? Farkı nedir? Artı 7'dir. Burada çıkarma yapıyorsunuz. 302'den 102,303'ü çıkarıyorsunuz. Bakın burası 10'da 8 olduğu için 2 sıfır ekliyorsunuz. Şuraya gelelim. Burada çarpma yapıyorsunuz. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. 12 bölü 10 çarpı 35 bölü 10 deyip buradan da yazabilirsiniz. Evet, şuna gelelim. Burada 1, 2 tane 0 bunu virgülden kurtarır. Yani 879 çarpı 10 olur. Buradan da arkadaşınız doğru yaptı. Şimdi bakalım buraya. 4x eksi 3, x yerine 2 yazarsa 2 kere 4 8'dir. 8'den 3'ü çıkarırsa 5. Doğru. Genel terimi 2n, bakın 2n eksi 2 olan sayı örüntüsünün 12. terimi nedir? N yerine 12 yazacaksınız arkadaşlar. N yerine 12 yazarsanız 3 çarpı 12 36'dır. Buradan da 2'yi çıkarırsınız ve cevabı 34 olarak bulursunuz. Çünkü n nedir arkadaşlar? Bizim yazacağımız terim sayısıdır. Terimin sayısı 12 olarak bildiğimiz için rahatlıkla yazarız. Dersimiz bir dakika sonra kapanacağı için hızlı bir şekilde anlatıyorum. Verilen cebirsel ifade nedir?
Daha girecek miyiz hocam?
3x artı 1. Tamam mı arkadaşlar?
Hocam bir daha girecek miyiz?
Bir dersim daha var arkadaşlar. Bakalım eğer o olmazsa ondan haber bekliyorum. Ben size bildiririm. Tamam mı WhatsApp'tan?
Hocam gireceksek yani fazladan ders yapmış oluruz.
Hocam ya biraz çok olmadı mı hocam?
Tamam, WhatsApp'a yazarım arkadaşlar dersim olmazsa WhatsApp'a yazarım.
Hocam çok olmaz mı ya?
Buraya yapalım. Bak Poyraz bunu neden yapmadın?
Hocam çok olur, biraz fazla olur.
Hocam yazdım, sildim
Evet hocam ya. Yapmayalım hocam.
5'ten 4, evet
burada.
Hocam ben çok bilgisayara bakamıyorum.
5. Burada ne var arkadaşlar? Eksi 4'e Yaz bakalım Poyraz cevabını.
Arkadaşlar ders
Bu işlemin sonucu nedir arkadaşlar?
Hocam ben hiç emin değilim bulduğum cevaptan.
Eksi A artı 2 artı 3A artı 4.
Ben 5 buldum hocam.
Buradan 6'yı bulursunuz. A artı 6 olur. Evet.
Aa, ben 5 buldum.
Ondalık kesrinden küçüktür diyor.
Hocam.
Bakın 1 bölü 1000 kesrinden küçük olan nedir arkadaşlar? Tabii ki 1 bölü 10.000'dir değil mi arkadaşlar? Hangisi vardır? Eksi 4'ten sonra ne gelir? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 1 artı 2 Bursa. Burada K yerine 6. Şunu toplarsanız 10K 10 yerine bak K yerine 6 yazdım. Eksi 4. Yani cevap